Yazdı. İstiklal Marşı hislere dil oldu, coşkular sel oldu, milletin sesi oldu. İstiklal Marşı.
Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Tiba çupa, tutti babu alesa, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Kaptanın defteri. Annem iyi bir yazar olabilmem için çok okumam gerektiğini söylüyor. Ben zaten kitap okumayı çok seviyorum. Ama özellikle okumayı çok istediğim bir şey var. Bir defter. Çok çok eski zamanlarda büyük bir ticaret gemisi boğazın sularına batmış. Cenevizlilerin gemisiymiş bu. Bugün geminin bir bölümü hala Hamsi Meydanı'nda. Diğer kısmı ise kayıp. Geminin içinde bir seyir defteri var. Kaptanın defteri. Onu okumayı o kadar çok istiyorum ki. Ama bu mümkün değil. Çünkü odanın kapısı kilitli ve anahtarı yok. Kapıyı açacak anahtarı ise bir türlü yapamadık. Hmm.
Biba!
Hah, Tuti geldi.
<laughs> Biba! Bak sonunda kitabım geldi.
Ha? Ha. Bu küçük balığın maceraları mı?
Hı? <laughs> Aylardır bu kitap için bekliyordum.
Ha. Tuti, sen okuduktan sonra kitabı okumam için bana verebilir misin? Ha?
Elbette Biba.